Info Yatırım sunar.
Ekonomi Tube T V'den herkese günaydın. Ben Dicle Bozan. Bugün yedi Ocak iki bin yirmi bir Perşembe. Karşımızda Info Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Mert Yılmaz var. Günaydın Mert Bey, nasılsınız?
Günaydın Dicle. İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim.
Tekrar iyi seneler diliyorum. Her şey mutlulukla, sağlıkla, huzurlu olsun inşallah.
İnşallah, teşekkürler. Ee, şimdi şöyle, aslında Türkiye piyasasıyla alakalı merak edilen birçok şey var ama dün Amerika'da yaşanan olayları bir anda ön plana çıktı. Ee, bildiğimiz gibi Georgia eyalet sonuçları bekleniyordu ve sonuçlandı. Fakat Başkan Trump'ın bir tweet'i üzerine Cumhuriyetçilerin bir kısmı kongre binasını bastı. Polisle ciddi bir arbede yaşandı ve dört insan yaşamını yitirdi. Ardından istifa haberleri geldi. Bunun üzerine New York borsasında biraz artış görüldü. Fakat bu yaşanan e, ciddi anlamdaki kriz sanki e, bir anda yok olmuş ya da hiç olmamış gibi bir hava var dolarda. Acaba bu konuyla alakalı siz ne düşünüyorsunuz? Burada önemli olan yalnızca seçim sonuçları mıydı? Yani e, Amerika sadece sonuçlara mı odaklanmıştı?
Dicle'cim, bu işler biraz böyle olur gerçekten. Ee, kimse oyunu bozan olmak istemez. Şu anda dünyanın her yerinde Merkez Bankalarının önderliğinde ortaya çıkmış parasal genişleme herkesin, yani hisse senetleri piyasasıyla ilgili olan e, ortaya konmuş paraların değer kazanmasına zemin hazırladı. Burada oyunun bozulmasını gerçekten kimse istemez. E, bunu dünya üzerinde pek çok defa gördük. Maalesef sen de söylediğin gibi orada dört tane insan hayatını kaybetti. Kimsenin de umurunda olmaz bu işler. Ee, pek çok yerde savaş içinde bile nelerin yaşandığını hep beraber gördük. Ama bence işin daha enteresan tarafı şu. Yani yeni bir yıla girdik. Yine büyük bir sürprizle. Ee, Georgia eyaletinde ortaya çıkan sonuç benim açımdan sürpriz. Salı günü sevgili Sami ile de orada konuşmuştuk stüdyodayken. Benim açımdan sürpriz değil. Ama yani bir insanın dünyayı tımarhane haline getirebileceğinin en somut örneğini gördük dün itibariyle. Evet, Trump'ın çok da normal bir adam olmadığı herkesin malumu. Her şeye rağmen o sürecin içinde gene de demokratlardansa cumhuriyetçilerin kazanması Türkiye'nin lehine olduğunu düşündük. Bunlardan biri de benim. Ama bugün ortaya çıkan noktada e, bedeli neyse ödenmek kaydıyla e, bu ve buna benzer siyasetçi profilinden dünyanın bir an evvel kurtulmasına fayda var. İkincisi ve bence daha önemlisi, mutlak surette en ağır biçimde kendi hukukları çerçevesinde e, cezalandırılması gerekiyor ki bundan sonra başka siyasetçilere buna benzer olaylarla ilgili kötü örnek olmasın. Hani Anadolu'da bir söz vardır, geçtiğinden değil yol olduğundan korkarım diye.
Yani e, inşallah bir daha yaşanmaz. Ama piyasa etkisi üzerine söyleyeyim. E, bir kere olayların daha büyümeyeceği, bastırıldığı beklen yönündeki beklenti bu işin birinci kısmı. İkinci kısmı dediğim gibi e, yani para biraz böyle bir şeydir. E, herkesin bir pozisyonu var. O pozisyonun bozulması, oyunun bozulması kimsenin şu anda işine gelmiyor. Ve olay da bastırıldığına göre hani futbol tabiriyle söyleyeyim, oyuna devam dedi piyasa.
Evet. Ee, dün aslında bir taraftan bizim e, ülkemize bakacak olursak, dün aslında İsmail Güner'le de konuştuk Borsa İstanbul'da ama hem ben hem izleyiciler sizin düşüncelerinizi de merak ediyoruz e, bu konudaki. Borsada bin beş yüz seviyesinin üstüne çıkıldı ve artmaya da devam edecek gibi görünüyor. Siz borsayı değerlendirdiğinizde hem kısa hem uzun vadede nasıl bir seyir görüyorsunuz?
Ee, gene aynı yere geleceğim aslında. Yani bütün dünyada bu pandemi sürecinde ortaya çıkan parasal genişleme ve en kötünün geride kaldığı haberleri, sonrasında aşı haberleriyle beraber ciddi bir yukarı yönlü hareket söz konusu oldu. Bize de işte bin doksan beşlerden başlayan ki bin yüzün altında artık buralardan alım yapılır diyenlerden biriydim ben. Dün itibariyle bin beş yüz puan seviyesinin üstüne kadar geldi. Bu seviyeler bu kadar kısa vadede benim beklediğim yerlerin üstünde açıkçası. Önce onu ifade edeyim. Şimdi olaya iki açıdan bakmak lazım. Bunlardan birincisi kısa vade. Ee, yani çok ciddi bir volatilitenin yukarı yönlü hareket devam etse de insanlar akşam eve gittiklerinde aa endeks bugün de yükselmiş, işte şu kadar yükselmiş, bu kadar yükselmiş deseler de seans ciddi bir volatilitenin olduğunu bir kere göz ardı etmemek lazım. Dolayısıyla aşı haberleri tabii önemli bir moral veriyor piyasalara. Büyüme dinamiklerine tekrar dönüleceği şeyleri. Ama Biden'ın göreve gelmesi, Biden'ın uygulayacağı ekonomik politikaların özellikle S and P üzerine bir miktar satış baskısı yaratabileceğine yönelik bir beklenti var. Hatırlayacaksın, Biden'ın kazanma ihtimali belirginleştiğinde ya da ortaya çıktığında aslında bunun hisse senedi piyasaları için çok da istenilen bir durum olmadığı söyleniyordu. Ama sonrasında Biden'ın piyasa dostu söylemleri bu hikayenin tersine dönmesine neden oldu. Şimdi koltuğa oturduktan sonra uygulayacağı politikalar elbette önemli. O nedenle kısa vadede mutlak surette dikkatli olunmasında e, fayda var. Öncelikle onu söyleyeyim. E, benim gibi teknoloji özürlü adamla yayın yaparsanız böyle şeyler olabilir arada.
Estağfurullah.
E, orta uzun vadeye bakıldığında tabii risk priminin düşmesi, faizlerdeki gerileme, uzun vadeli faizlerdeki gerileme, yüzde on üçlere kadar gerileme, e, yapılan değerlemeler on iki ay sonrası için, yani yaklaşık iki bin yirmi bir yıl sonuna bakıldığında yüz yetmiş bin, yüz seksen gibi, gibi bir endeks ortaya koyuyor. Şimdi yüz yetmiş bin, yüz seksen bin dediğin yer yaklaşık yüz seksen bine hedef alsan yüzde yirmilik bir potansiyeli barındırıyor. Şimdi bir tarafta risksiz getiride bankaya mevduata gitti on sekizde üstü faizi buluyorken öbür tarafta yüzde yirmilik bir getiri, bir tarafta riskli bir tarafta risksiz getiri varken ne kadar yatırımcıya cazip gelir? Şimdi artık bunu böyle değerlendirmek lazım. Ama elbette Çok iyi performans gösteren sektörler çıkacaktır, hisseler çıkacaktır. Ama endeks genelinde e, çok ciddi bir getiri potansiyeli var. Ya da alternatif getiri olarak risksiz getiriden çok daha yüksek bir getiri kaldığını söylemek bu seviye itibariyle bence çok gerçekçi değil artık. Hala hisse senedi alırım orta uzun vadeli, özellikle uzun vadeli ama titiz olmak kaydıyla ve şu anda çok ciddi bir getiri ortaya koymadığını, altını çizerek söylüyorum. Endeks üzerinden konuşuyorum. Biz de dün e, model portföyümüzü değiştirdik. Getiri olarak bekle, yani endeks için konuştuğum oranların oranın çok üzerinde getiri potansiyeli olan e, şirketler var. Mutlaka artık bundan sonra genelden değil çok e, ince şeyler, çalışmalarla hisse seçerek bu yolu yürümek daha doğru olacaktır.
Peki o zaman sizin bu söyleminiz üzerine dün yine tekrarlıyorum, İsmail Bey'e de sormuştum ama e, biz neye göre seçmeliyiz? Yani hangi sektörleri e, daha ağırlıklı e, koymalıyız sepetimize?
Dicle'cim, o sorunun cevabını İsmail Bey veriyor çünkü işin başındaki arkadaşımız o. Ee, ama genel olarak ben şunu söyleyeyim. Ben hala bankacılık sektörünün çok ucuz olduğunu düşünüyorum. Hala bir potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Sanayi tarafında da özellikle madencilik e, sektörünün enteresan olduğunu düşünüyorum. Ve eğer bu şey çözülecekse e, aşı ve dolayısıyla bu mutasyona uğrama hikayeleri bunlar, yani hepimiz artık özgürce uçağa binebilecek, dünyanın istediğimiz yerine gidebilecek noktaya geleceksek burada özellikle havayolu şirketlerinin ve yan oradan e, havayolu şirketlerine hizmet sağlayan şirketlerin daha avantajlı olduğunu düşünüyorum. Ama dediğim gibi e, araştırma bölümleri bizde İsmail Bey, e, diğer kurumlarda da araştırma bölümündeki arkadaşlarımızın bu sorulara cevap vermesi daha doğru olur.
Anladım. Ee, benim aslında şahsi olarak merak ettiğim bir şey var. Ee, aslında pandemi süreci evet ciddi krizlere yol açtı. Ee, hem sağlık açısından hem finansal açıdan. Ee, ama bir taraftan da para basımına devam eden ülkeler var. Para bolluğu oluşturulmaya çalışıyor. Ee, bir taraftan teşvik paketleri açıklanıyor. Acaba pandemi bittiğinde toparlanma nasıl olacak? Yani sonrasında tüm dünyayı etkisi altına alacak bir küresel kriz kapıda olacak mı?
Ya Allah aşkına yapma şunları. Daha ayın yedinci günündeyiz. Dünkü zaten kongre basımından çıktık. Onun şokunu atlatmaya çalışıyoruz. Daha pandemiyle mücadele ederken yeni kriz gelecek mi diye sorulur mu? İşin şakası bir tarafa, yani bir kere dünyada hakikaten hiç beklenmedik şeyler yaşanıyor. Yani bunlardan bir tanesi pandemi. Şu ahir ömrümde elli yıllık şeyde bir pandemi görmemiştim. Onu da gördüm. Ee, şimdi tüm bu yaşananların bence her alanda bir dönüşüme, değişime neden olacak kesin. İşte iş yapış modellerinden tutun da insan davranışlarına, tüketici davranışlarına kadar. Ee, O nedenle e, bu hikayeye şöyle bakmak lazım. E, bu parasal genişleme bir süre daha devam edecek. Yani bu hayatın normalleşmesi ekonomik açıdan da psikolojik açıdan da e, çok kısa sürede olabilecek bir şey değil. E, ben bu parasal genişlemenin artarak olmasa da en azından bu paranın kolay kolay piyasadan çekilebileceğini düşünmüyorum. İşte Fed'in yaptığı açıklamalar var, E C B'nin yaptığı açıklamalar var. E, ama bu bir bahar mı? Yani sular çekildiğinde anlayacağız hikayenin ne olur ama o suların çekilmesine daha bence zaman var.
Anladım. Peki, teşekkür ederim. Ee, enflasyon tarafına bakacak olursak da iki bin yirmi yılı enflasyon on dört nokta altı idi. Acaba iki bin yirmi bir yılının ilk çeyreğinde enflasyon tahmininiz ne olur? Bir de bazı kesimlerin, e, iki bin yirmi bir sonu enflasyon tahminlerinde tek haneli rakamlar, e, olduğunu gördüm. Bana çok olası gelmese de bu durum sizce ne olur?
Çok uzatmadan söyleyeyim. iki bin yirmi bir yıl sonunda Türkiye'nin bir tek hane enflasyon görme olasılığı yok. Sıfır.
Tamam.
Ee, iki bin yirmi birin ilk çeyreğinde, hatta ilk dört ayında enflasyonda yükselme devam edecek. Zannediyorum on beş on altı bandında, hatta on beş buçuk on altılarda bir yeri tepe olarak görebiliriz. Orada her şeye rağmen bugün görmüş olduğumuz enflasyonun, pardon faizin e, hala bir reel getiri bıraktığını da göreceğiz. Benim beklentim on iki on üç arasında bir enflasyon söz konusu olacak gibi gözüküyor. Burada tabii birkaç şey faktör. Yani Türkiye ne kadar büyüyecek? Büyürken bunu tekrar döndürüp bir kredi genişlemesiyle e, iç tüketimle mi yapacak? Hayat normale dönecek, ihracat üzerinden mi yapılacak? Sokağa çık, e, işten çıkarma yasakları devam edecek mi, etmeyecek mi? Netice itibariyle siyaset her yerde oy almak için yapılıyor ve e, işsiz sayısının artması, büyümenin hala yavaş seyretmesi Türkiye'nin çok isteyeceği bir şey değil. Türkiye'nin potansiyel büyümesi zaten dört buçuk. İşte Berat Bey'in zamanındaki yapılan projeksiyonda beş nokta sekizlik bir büyüme vardı. Dünya Bankası da dört buçuğa kadar çekti. Ben de dört buçuk beş arasında bir büyümenin olabileceğini düşünüyorum ama bu büyümenin nasıl geldiğine bakmak lazım. Ama sözü çok uzatmadan söyleyeyim. Tek hane bir enflasyon olasılığı bence sıfır. Ee, ha, yükselmiş haliyle bile Merkez Bankası bugünkü faizi bir reel getiri bırakacak. Ama önümüzdeki döneme ilişkin o pozitif reel getirinin daha yükselecek olması T L tarafı biraz daha cazip kılıyor bence.
Peki, teşekkür ederim. Son olarak da altına bakalım isterseniz. Altının ons fiyatı, e, bugün itibariyle bin dokuz yüz yirmi bir dolar civarındaydı. Önümüzdeki günlerde bu yaşanan politik olaylardan altın nasıl etkilenir? Sizin beklentiniz ne bu yönde?
Valla bin sekiz yüz elli bin dokuz yüz elli bandında devam ediyordu. Yanlış hatırlamıyorsam bin dokuz yüz elli sekize kadar gitti kısa vadede. Önce bu İngiltere'de görülen mutasyon haberleri, sonra Almanya'dan ve İngiltere'den gelen işte tekrar salgının bir tur daha hızlandığı haberleriyle beraber böyle bir şey söz konusu olmuştu. Amerika'da işte enflasyon beklentilerinin yükselmesi falan da bunlar etkin olmuştu. Ee, ama şu anda iyi bir teknik çalışıyor açıkçası. Ben hala hareketin bir süre daha bin sekiz yüz elli bin dokuz yüz elli bandında devam edeceğini düşünüyorum.
Şunu söylemiştim, galiba seninle de konuşmuştuk bunu. bin yedi yüz altmış beşe düştüğünde bin sekiz yüz otuz dörde kadar tepki alındı. Sonrasına bakarız. Tekrar o bandın içine dönmesi lazım demiştim. O bandın içine döndü. Bandın üst noktasına kadar da gitti. Bugün itibariyle izlediğimde bin dokuz yüz yedi, bin dokuz yüz yedinin üstünde kaldığı sürece e, yukarı yönlü hareketin en azından daha yüksek seviyede, yani yeni bir rekor beklentim yok bu arada, onu söyleyeyim. Yüksek seyretmesi mümkün ama içeride e, dolar T L tarafında T L'nin değer kazanıyor olması bir yaklaşık iki yüz dolar gitmesine rağmen ons fiyatın e, altında içeride e, gram altın ya da iç piyasada altın tutan yatırımcının e, hala e, yüzünü çok güldürmedi. E, kısa süre çok güldürecek gibi gözükmüyor açıkçası.
Anladım. Peki çok teşekkür ederim Mert Bey.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Sevgiler diliyorum.
Teşekkürler. Görüşmek üzere. Ee, herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.
İnfo Yatırım sundu.